Abi bak cık cıklayıp durma akşam akşam bak.
Ne ya? Ya cık değil bak, bu benim iş elbisem.
Birbirimize düşmeyelim. Haksızsan haksız.
Haksız değilim ben. Bu benim iş elbisem.
Bu elbise, sen bu elbiseyle, bu pantolonla, bu koltuğa oturamazsın.
Bu benim iş elbisem. Ne demek oturamam ya?
Bence oturabilir beyefendi.
Oturamazsın.
Ne demek oturamam?
Hayır efendim, hayır efendim.
Hayır, oturabilir beyefendi.
O zaman siz de geleceksiniz ki kirli kirli siz de geleceksiniz. Beni niye çekiyorsun ki şimdi?
Gelirsen beni de almak zorundasın. Beyefendi işçi oturmak
Allah Allah.
Allah Allah.
zorunda. Ne Allah Allah.
Ama yarın geldiği zaman bu koltuk kirli dediği zaman beni şikayet ediyorsun ama.
Nasıl kirli ya?
Ben şikayet etmiyorum.
Nasıl kirli? Bir saniye dur.
Ben bayanla konuşuyorum.
Ben şikayet
Oturdum. Hayır bak oturdum.
Abi bak
etmiyorum.
Şimdi kirlendi mi bu?
görüyor musun yani şimdi durduk yerde savaş çıkardın arabanın içerisinde.
Kirlendi mi bu şimdi?
Ben savaş çıkarmıyorum.
Evet.
Beyefendi oturacak.
Sen niye çekiyorsun?
Sen de işçisin, o da işçi.
Sen bak şimdi beni var ya inerim aşağıya giderim polisi alırlar elini koyar.
O da işçi, o da işçi.
Sen habersiz
Hadi git.
Ben de hiçbir şey
video çekemezsin.
Hadi git. Hadi git.
Ayıp ya, ayıp ya.
Hadi git.
Bana meydan okuma bak.
Ben sana meydan okumuyorum.
Lütfen. Meydan okuyamazsın bak.
Ben senin savunduğun şeye meydan okuyorum.
Kaç... Niye? Kirli kıyafetle hiç kimse binemez
Sen bu
Ya ne
arabaya.
adamı, sen bu adamı alma,
kirlisi abi? Kirli falan değil bu.
Abi bak
Böyle görünüyor
ondan sonra
bayanlara...
bak, bak bir saniye.
görüşürüz.
Güzel kardeşim geçer misin?
Bir sakin, sakin ol. Bak bir saniye.
Abi bak beni tahrik etme.
Tamam, tahrik etmiyorum bak bir saniye.
Geçer misin diyorum yerine. Abi geçer misin yerine?
Hiç kirli değil.
Abi yerine ben üstünü
Kirli değil bak.
Arkadaşım sen geçer misin?
demiyorum altını diyorum.
Hayır, altı da üstü de kirli değil.
Abi geçer misin yerine?
Arkadaşım.
Leke bırakmaz, merak etme.
Abi yerine geçer misin? Abi yerine geçer misin?
Tamam, ben, bana bir dokunma.
Arkadaşım geçer misin?
Abi geçer misin diyorum ya.
Sen de geç yerine. Otur. İneceğin yerde de in. Teşekkürler.
O videoyu siler misin?
Hayır.
Silme.
O videoyu siler misin?
Hayır.
Ben de gitmiyorum. Hadi buyurun.
Gitme.